Merhabalar, iyi günler. British Council tarafından hazırlanmış English Score isimli uygulamayı tanıtmak istiyorum. Bu uygulama sayesinde küçük bir test yapılıyor. Test karşılığında size bir sertifika veriliyor ve bu sertifikayı siz istediğiniz yerlere ibraz edebiliyorsunuz. Mantığı çok basit. Vocabulary kısmı var. Bir adet listening part var. Bir adet reading part var. Bir de grammar part var. Şimdi çok basit bir şekilde hemen göstereyim. Şöyle gördüğümüz gibi kendi sonucunuzu başka arkadaşlarınıza direkt paylaşabiliyorsunuz. Sonuçlarınızı görebiliyorsunuz. Bu sonuçlarınız CEFR, Common European Framework of Reference isimli kuruluş tarafından akredite. Burada seviyelerini görüyoruz. Pre-beginner, beginner, elementary, intermediate, upper intermediate, advanced, proficient. Ben C1 Advanced çıkmışım. Reading kısmını açıkçası paragrafları okumadan sadece şıklardan giderek yapmıştım. Vaktim yoktu, başka bir iş yapıyordum. Ama gördüğünüz gibi kendiniz skorlarınızı başkalarıyla kıyaslayabiliyorsunuz. Buradan size bir eğitmen de öneriyor. Gördüğümüz gibi geri gelelim. Sertifikanızı bu şekilde farklı derecelerde alabiliyorsunuz. İşte 4.99'a var, 9.99'a var, aylık 1 dolar, totalde 12 dolarlık da var. Standartta bir fotoğraf olmuyor. Bir işveren tarafından bunun gerçekliğinin, doğruluğunun sorgulanabilmesini sağlayan bir link, bir kare kod olmuyor. Ama Certified'da var. Aylık Certified'da da işte her ay 1 dolar verip daha fazla özelliği olan bir sertifika alabiliyorsunuz. Yani bu benim standart yeter diyorsanız onu da alabilirsiniz ama bir işverene başvuracaksanız, onun da sizin derecenizi kontrol etmesini istiyorsanız 9.99 dolarlık daha uygun diye düşünüyorum. Bir YDS, işte ne bileyim ÖSYM tarafından yapılmış çoğu testte sadece okuma sınavı olduğu için bazı işverenler işte senin dinleme durumunu, İngilizce seviye hakkında daha ayrıntılı bilgi isteyebilir. Uygulama aslında bu amaca çok hizmet eder mi etmez mi orasını bilemem. Çünkü bir telefon uygulaması sonuçta. Ama ne kadar çok evrak, ne kadar çok ibraz ettiğiniz bir şey olduğunda o kadar çok karşılığını alırsınız. Reading kısmında pasajlar verip başlıklar, sonra listening'de birkaç karşılıklı görüşmeler var. Bunun amacı nedir? Bunun tavrı nedir? Tutumu nedir şeklinde sorular geliyor. Vocabulary'de genellikle size bir bağlam veriliyor. Bu bağlam içerisindeki kelimeler soruluyor. Yani 3-4 tane şık var. Üçü de hemen hemen şıkların birbirine yakın ama o bağlama hangi kelimenin daha çok uygun olduğunu soruyor. Gramerde zaten bağlaç, preposition, tense vesaire hepsinden soruluyor. Denemenizi bir tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi uygulamamızın şeylerini, ayarlarını görebiliyorsunuz. Basit bir program. 40 dakika sürüyor bu arada test. Ben 40 dakika civarında bitirdim. Tabii 40 dakika bittiğinde hemen Bitmiyor. Bu arada sizin kameranızın açık olması gerekiyor. Burası önemli ve mikrofonunuzun ya da kulaklığınızın çalışıyor olması gerek. Bunları ilk önce onaylıyorsunuz. Başka yerden yardım almadığınızı kanıtlamak için kameranız sürekli olarak sizi çekiyor. Bu da ayrı yetten söylemem gereken bir şey. Bir denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.